Yeni YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte iki bin yirmi altı yılı K P S S ne zaman sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Sizler takipçilerimizle birlikte. E, K P S S, e, biliyorsunuz özellikle kamu personeli seçme sınavı olarak bilinmektedir. E, bunun lisans, e, türündeki, e, versiyonu Temmuz iki bin yirmi altının son haftası veya Ağustos iki bin yirmi altının ilk haftası yapılacaktır. Yani tam tarihi tabii ki Ö S Y M, e, kendi sınav, e, kılavuzunda açıklayacaktır. Ön lisans, e, Ekim'in işte ortası veya son haftası, e, orta öğretim ise K P S S'nin, e, Kasım ayının, e, ilk haftası yapılması bekleniyor. Yani bu tarihlerde aslında kamu personeli seçme sınavının iki bin yirmi altı senesinde yapılması öngörülüyor. Bunu da sizlere belirtmiş olalım. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.